Benipin tablet, hipertansiyon hastalığı tedavisinde kullanılmasının yanı sıra, böbrek hastalıklarına bağlı olarak gelişen tansiyon yüksekliği tedavilerinde de, doktorlar tarafından hastalara reçete edilebilmektedir. Benipin tedavilerinde kesinlikle ilacın doktorun haberi olmadan bırakılmaması gerekmektedir. Benipin tablet, aynı zamanda kan basıncını en iyi düzenleyen ilaçlardan birisi olmaktadır. Sadece doktor tavsiyesiyle kullanılabilen bir ilaç olan Benipin, dört miligram'lık tablet olarak alınmaktadır. Benipin tablet kullanım alanları ise şu şekilde sıralanmaktadır. Yüksek tansiyon, yani hipertansiyon tedavilerinde, böbrek rahatsızlıklarına bağlı olarak gelişen yüksek tansiyon hastalığı tedavilerinde, damar tıkanıklıklarına bağlı olarak gelişen rahatsızlıkların tedavisinde. En etkili yüksek tansiyon ilaçlarından birisi olan Benipin tablet kullanım şekli, sadece doktorun tavsiye edildiği şekilde olmaktadır. Benipin tablet kullanım süresi ve dozları ancak doktor tarafından ayarlanabilmektedir. Aynı zamanda Benipin tabletin aniden kesilmemesi gerekmekte olup, doktorun söylediği şekilde kademeli olarak azaltılarak ilacın kullanılmasının bırakılması gerekmektedir. Benipin tablet kullanım şekli ve dozları, her zaman için hastaların yaşına ve sahip oldukları rahatsızlıklara bağlı olarak doktorlar tarafından ayarlanmaktadır. Her ilaçta olduğu gibi Benipin tablet ile olan tedavilerde de, hastaların bünyelerine de bağlı olarak bir takım yan etkiler ortaya çıkabilmektedir. Benipin yan etkileri ise şu şekilde sıralanmaktadır. Kalp atışlarının hızlanması, kan basıncının çok düşmesi, kalp atışının çok azalması, çok sık idrara çıkma, deride döküntülerin oluşması, baş dönmesi, kabızlık, baş ağrısı, ateş basması, diş etlerinde şişme olması, bulanık görme.